Hükümetin beceriksiz ekonomik modellemesi nedeniyle ne yazık ki zam artı vergi yükü altında ezilen vatandaş bir de daha çok artan işsizliğe mahkum oldu. Sadece Ocak ile Haziran ayı arasında sekiz yüz yirmi yedi bin sekiz yüz seksen bir kişi maalesef işsiz kaldı. Elbette ki bu son yapılan fahiş akaryakıt zamları ve vergi yükü yüzde elliye varan harçlardaki artış gibi sebeplerle işveren daha fazla işçiyi kapının önüne koyacak, görünen o. Yine işsiz kalan vatandaşlarımızın yarısı ne yazık ki işsizlik maaşlarından yararlanamıyor. üç yüz yirmi dört bin kişi ne yazık ki işsizlik maaşı alabilmiş bugüne kadar sadece. Yine kredi kartı borçlarının tutarı iki trilyon lirayı aşmış durumda. İşsizlik oranları yüzde yirmi iki buçuğu bulan ülkemizde vatandaş ne yazık ki on beş yaşın üzerinde otuz milyon